İlseven Akademi, uzman eğitmenlerin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Öğrencinin derse fizyolojik olarak hazırlanması. Öğrenci uykusunu almış. Yemek saatinin üzerinden yarım saatte geçmiş. Okuldan geldikten sonra yeteri kadar dinlenmiş. Artık öğrencimiz hazır. Ders çalışmak için hazır. Şimdi de e, oturma, masa ve oda düzenine, daha çok teknik kısmı bir kontrol edelim. Işığın şiddeti ve konumu. Gördüğünüz gibi e, ders çalışmak ve okumak için en uygun ışık güneş ışığıdır. Eğer öğrenci akşam çalışmayı tercih ediyorsa kullanacağı aydınlatma aracı beyaz renkte olmalıdır. Ancak e, floresan lamba da e, kağıdı göze parlak yansıtacağından gözü yorar. Bu nedenle de soft beyaz ışık kullanmayı tercih etmeliyiz. Öyle bir öneride bulunmalıyız. E, her durumda okunan yazıya kişinin veya başka bir şeyin e, gölgesi gelmemeli. E, ışık kişinin yazı yazdığı elinin tersi yönünde, omzunun üstünden gelmelidir ki elin gölgesi de yazının üzerine gelmesin. Özellikle e, bunlar dikkate alınmadan yapılacak okumada kişinin gözü daha çabuk yorulacaktır. Buna ek olarak masa lambası kullanılması da e, okuma materyaline odaklanmayı arttıracaktır. Sandalye ve masa. E, ders çalışırken çok rahat veya çok rahatsız olunmamalı. E, çünkü çok sert ve tahta sandalyeler rahatsız edecektir. Bununla birlikte puflu oturacaklar fazla rahat olur, öğrenci sıkılır. Sonra gevşeme olur. E, o yüzden çok da yumuşak olmasın. Ayrıca oturulan yerde sırt kısmında bir boşluk olursa, e, yani sırtı yaslanacak. Eğer boşluk varsa e, yastık koyacak oraya, oraya dolduracak. Ayrıca yatarak, uzanarak ders çalışılmayacak. Öğrenci şöyle diyecek, hani böyle daha rahat oluyor, yatarak çalışırken daha iyi anlıyorum. Hayır, bu sadece kılıf arıyorlar. Masa yüksekliği var sırada.
E, masa yüksekliği de e, okumayı e, etkileyen faktörlerden biridir. Masanın yüksekliği de uygun olmalı ve e, masanın üzerinde, etrafında okuyucunun dikkatini dağıtacak materyaller bulunmamalı. E, masanın ön tarafında işte posterler olur, afişler olur ki gençlerin böyle şeylere merakı fazladır. E, yani e, öğrenci başını kaldırdığında dikkatini dağıtacak, hayallere dalmasını sağlayacak, dersten kopacak hiçbir şey olmamalı. Ee, öğrenci ders çalıştığı oda ne kadar dağınık olursa olsun, masa üzeri bomboş olmalı. Ayrıca ders çalıştıktan sonra e, masa üzeri boşaltılmalıdır ki zaten bu da bir sonraki derse, bir sonraki çalışmaya hazırlıktır. Çünkü e, dağınık bir masa ders çalışma isteğini azaltabilir. E, herhangi biri, herhangi bir dersi çalışırken e, başka bir dersle ilgili materyaller masada bulunmamalıdır. Mesela diyelim ki e, öğrenci Türkçe dersine çalışırken e, bir yere dikkati dağıldı. Sonra masanın üstünde duran matematik kitabına dikkat kesildi ki az önce Bahar Hanım'ın da, yani Bahar Hanım'ı da örnek verebiliriz. Yani Türkçe'ye çalışırken Bahar Hanım mesela e, matematik kitabına dikkat kesildi. İşte matematikle ilgili travması e, aklına geldi ya da o öğrencinin matematik yazılısında işte bugün açıklanmış, kötü not almış, Allah kahretsin çalışmıyorum, bir işe de yaramıyor zaten gibi bir isyanla karşı karşıya kalabiliriz. Bu öğrenciyi dersten uzaklaştırır. O yüzden e, mümkünse masada sadece ders çalışacağı materyallerle ilgili e, şeyler bulunsun. Ders, dersiyle ilgili materyaller bulunsun. Sonra yemek masasında, televizyon karşısında ders çalışılmaz. Öğrencinin sabit bir çalışma masası olmalı ve bu masa e, pencere ve kapıya çok yakın olmamalı. Dışarıdan gelen gürültüden en az şekilde etkilenecek şekilde olmalı. Ayrıca bu durumda zaten işte masa şeyden e, kapıdan ve pencereden uzak olursa işte yazın sıcaktan, kışın soğuktan daha az etkilenir öğrenci. E, mevsim ne olursa olsun oda bol bol havalandırılmalı ki e, oda içinde oksijenin e, bol olması sağlanabilsin.
Almış olduğunuz bu eğitimin e-devletinizde resmi olarak görünen ve uluslararası üniversite onaylı sertifikalarını almak ister misiniz? Bu eğitimlerin üst seviye kurlarını da yine kurumumuzdan alarak resmi belgeye sahip birer kişisel gelişim uzmanı olabilirsiniz.
Öğrencinin e, derse psikolojik olarak hazırlanması.
Bir ağaca çıkmak istiyorsunuz. Nasıl çıkabilirsiniz? Bunun için e, iki yol vardır. Ya ağaca merdiven dayarsınız çıkarsınız ya da geçip bir fidanın üzerine oturursunuz. Onun ağaç olmasını beklersiniz. Yani eğer havalar güzel gider, işte yeterince yağmur yağar, güneş açarsa, işte keçiler, koyunlar gelip ağacınızın yapraklarını yemezlerse, e, haşereler ağacınızın köklerine dokunmazlarsa o ağaç büyür, siz de o ağacın üstüne çıkmış olursunuz. Ee, öğrenciler de bunun gibi e, genel olarak ders çalışmak için işte havaların iyi olmasını, e, işte televizyonda hiç ders olmamasını beklerler. İşte bir gün e, ebeveynlerle, anne babaları duymak istemediği bir söz söyledi diye, bir gün hocayla tatsız bir şey yaşadı diye, bir gün e, kız erkek arkadaşıyla tartıştı diye, diğer gün hava içini kararttı diye, of bugünün havada işte çok kötü, çalışmayacağım falan. Bu gibi şeylerle çalışmazlar. Yani bu liste bayağı uzar gider. Ama biz koçların amacı bu listeyi uzatmak ya da kısaltmak değil. Bu listeyi tamamen ortadan kaldırmak. Eğer e, çalışmaya başlamak için dış koşulların mükemmelleşmesini beklersek öğrenci hiçbir zaman ders çalışamaz. Bu yüzden onlara e, iç denetimli, iç motivasyonlu olma alışkanlığı kazandırmamız gerekiyor. Öğrenci başarı çemberi, bir öğrencinin başarılı olması için motivasyonu, özgüveni, zamanı etkin kullanma, olumlu düşünme, kendine inanma, verimli çalışma, duygu kontrolü, kaygı kontrolü e, özelliklerinin olması gerekiyor ki takdir edersiniz ki bunu tek başına yapamaz. E, çünkü bir yerde mutlaka e, sınav öğrencisi mesela kaygısını kontrol edemeyebilir, kendine inancı düşünebilir, olumlu düşünemeyebilir, motivasyonu düşebilir. Buna bağlı olarak verimli çalışma gerçekleşemeyebilir. Bu yüzden bir öğrenci koçu olarak ona e, destek olmamız gerekiyor. Peki iç motivasyonu nasıl sağlayabiliriz? Öğrenci her şeyden önce hedefe kilitlenmeli. Başarabileceğine ikna olmalı ki bu yüzden achievable, ulaşılabilirlik maddesi önem arz eder. Başarı onun bir parçası olacak ve o bundan emin olacak ve biz öğrenci koçları olarak bu maddeleri ona sağlayacağız. Ee, ders çalışmanın önemi ve gerekliliğinden emin olacak ve bunu kendine açıklayabilecek. Neden ders çalışıyorum? Ee, bu neden gerekli? <clears throat> Öğrenme sürecinin önemi öğrenciye anlatılmalı. Öğrenci öğrenmeye karşı e, isteklendirilmeli.
Motivasyona etken diğer maddeler, e, öğrenci belirli aralıklarla nefes egzersizleri yapmalı ki bu odaklanmasına yardımcı olacaktır. Yorgun ve hastayken ders çalışmamalı, e, bölünmeler olmamalı ki zaten bu yüzden programımızı e, hem ortak alana hem kendi alanımıza koyuyoruz. Kızgın, öfkeli ya da benzeri negatif duygular taşıyorsa çalışmamalı. Çalışmasın çünkü e, o an bundan öncelikle kurtulması gerek. O an bununla e, yüzleşemeyip hala ders çalışmaya devam ederse bu onun e, motivasyonunu da düşürür, ders çalışma isteğini de düşürür. O yüzden önce bunları aşmalı, ondan sonra e, devam etmeli. Bana göre başarısız bir öğrenci, bana göre değil, bir öğrenci koçuna göre bu böyle olmalıdır. Başarısız öğrenci yoktur. Motive edilmemiş, hedefi belirlenmemiş, plansız ve programsız öğrenci vardır. Başarısız bir öğrenci doğru bir koçluk hizmetiyle başarı haline evrilebilir. Az önce bahsetmiştik. Mesela kinestetik öğrenciler işte tembel, yaramaz diye adlandırılıyor. Hayır, ona uygun program ayarlandığında, o çocuğun öğrenme stili e, tespit edildiğinde, ona göre program hazırlandığında o çocuk da başarılı olacaktır. Çünkü yapabilir, başarılı olabilir. <clears throat> Dikkat dağınıklığı ve odaklanma. Şimdi dikkat dağınık ve odaklanma sorunu e, yaşayan öğrenciler nasıl olur? E, şu şekilde sıralayabiliriz. Günlük yaşamında çok unutkandırlar, eşyalarını sık sık bir yerlerde unuturlar ya da kaybederler. Zaman konusunda sürekli sıkıntı yaşarlar. Zamanlı, zaman yönetimi yoktur. İşte yetişemezler, zamanlarını kullanamazlar. Kendileriyle konuşulduğunda farklı yerlere bakar, başka şeylerle ilgilenir, dinlemiyorlarmış gibi görünür. Çevreden çok fazla etkilenirler. En ufak bir gürültü bile onların dikkatlerini dağıtır. Sürekli olan işlerden kaçarlar. İşte ev ödevleri, projeler gibi etkinlikler onlar için çok ciddi sorunlardır. Yani öğretmen bir e, proje ödevi verdiğinde, bir performans ödevi verdiğinde öğrencinin içine bir sıkıntı düşer. Ya, yap, yapmazlar ya da yapsalar da çok e, baştan savma yaparlar. Yönergelere, kurallara uymakta sorun yaşarlar. Eğer dikkat dağınıklığının nedeni beyindeki e, bazı kimyasalların eksikliği ise mutlaka bir doktor tarafından kontrol sonrasında verecek ilaçlar kullanılabilir. Ama e, kimyasalların etkilediği bir durum değilse, yani fiziksel olarak bir sorun yoksa, o zaman o çocuğun en büyük sorunu motivasyon eksikliğidir diyebiliriz. Ee, bazı öğrenciler kendileriyle çelişir. Yani şunu demek istiyorum.
Ee, hocam ben yarım saat dersin başında oturamıyorum, okuyamıyorum, dikkatim dağılıyor diyorlar. İşte onlara şunu sorabiliriz. Bilgisayarın başında, telefonun başında ya da tabletin başında, oyunun başında e, ne kadar durabiliyorsun, ne kadar vakit geçiriyorsun? Yani annem veya babam kızana kadar, yani saatlerce zaman geçiriyorsa orada. E bu, bu dikkat dağınıklığı olan bir öğrencidir diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Yani bu tamamen motivas- motivasyon eksikliği ile ilgilidir. Dikkat dağınıklığı ve konsantrasyon eksikliği olan öğrencilere koç şu önerilerde bulunabilir. Ee, ilk aşamada öğrenci yapmak zorunda olduğu işleri bir kenara yazmalı ve sürekli e, görüş alanında olmalı. Kitap okumak, bulmaca çözmek, satranç oynamak, balık tutmak, hafıza oyunları oynamak, matematik, mantık bulmacaları çözmek öğrencilerin e, bu zayıf yönlerini geliştirmesine yardımcı olur. Birilerini dinlerken göz teması kurmasını ve anladığına dair hı hı, evet, anlıyorum gibi tepkiler vermesini rica etmeli. Öğrenci aynı anda sadece bir iş yapmalı. Mesela ders çalışırken müzik dinlememeli, televizyon izlerken telefonla uğraşmamalı. Aynı anda sadece bir işe odaklanmalı ki e, odaklanma gücü e, gelişebilsin. <clears throat> Sınıflarda, orta sıralarda veya önde oturulmalı. Öğrenci e, kendi kendine eğlenceli yollar bulmalı ve oyun oynayarak ders çalışmalı. Bu mesela yani bir öğrenci kendisi için e, neyin eğlenceli olup olmadığını bir koçuyla birlikte konuşarak karar verebilir. Hani ben bununla eğleniyorum, bunu yapmaktan hoşlanıyorum gibi bir şeyler söylediğinde biz orayı yakalayacağız. Ee, sonra bunu, bu oyunu derse çevirmeye, o dersi oyuna çevirmeye çalışacağız. Beraber e, ders çalışabileceği arkadaşları varsa onlarla ders çalışmalı. E, onlara anlatmak ve onları dinlemek onun daha iyi anlamasına yardımcı olacaktır. Son olarak her ne olursa olsun kararlı olmaları gerektiği söylenmeleri. Yani öğrenci motive etmek adına her zaman onu hatırlatmalı. Yani hedef ne, ne yapıyor, niçin bunu yapıyor, bunu hatırlatalım ki e, öğrenci de bunun bilincinde olsun. Azim ve sabır aşılanmalı öğrenciye. Son bir öneri olarak bu yani günlük yapılabilecek bir çalışma. Ee, öğrenci rahatsız edilmeyeceği parlak ışıklı bir ortama geçsin. Ee, boş bir kağıda bu görüntüdeki gibi daire şeklindeki siyah noktayı çizsin ve içini karalasın. Ee, bu sayfayı bir duvara sabitlesin. Sandalyede dik bir şekilde otursun. Ee, bir iki metre uzaklıktan, hani çok yakın değil, çok uzak değil. Ee, bir iki metre uzaklıktan duvardaki şekle sabit bir şekilde baksın.
Bakarken gözlerini hiç kırpmayacak. Eğer bir süre sonra hiç zorlanmadan üç dakika beklemeye, bakabilmeye başlarsa, oraya bakıyor, üç dakika geçti, hiç zorlanmadı. Bir sonraki gün, <coughs> özür dilerim, bir sonraki gün bu süreyi dört dakikaya çıkarmalı. Yani işte burada adaptasyon sağlamamız gerekiyor. üç dakikayla başlayacak, dört dakikaya çıkacak, artacak artacak. Zamanla bu süreyi biz on beş dakikaya kadar çıkaracağız. Zaten bu bilişsel olarak, bilişsel olarak e, öğrencinin dikkat ve odak süresini arttırma egzersizidir diyebiliriz.
Sınavsız, uzaktan eğitimle yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu on dört ve yirmi dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzman eğitmen nokta com web adresimizden edinebilirsiniz.
Son bir konum kaldı. O da tekrar. Ee, tekrarın büyük önemi vardır. Tekrar öğrenmenin, öğrenmenin anası tekrardır diyebiliriz. Çünkü tekrar yapmadıkça e, tam bir öğrenme gerçekleşemez. Dersi dinlemek, kitapları okumak, dersi çalışmak sonucunda konular anlaşılır ama tekrarlar yapılmadığı sürece öğrenme gerçekleşmez. Gelen bilgiler e, boş bir tabela, tabela üzerine atılan çizikler gibidir diyebiliriz. E, bir düşündüğümüzde çizikler üzerine gidilirse orası derinleşir ama çizik üzerinden geçilmezse o çizikler zamanla azalır. Belki çok küçük izler kalır ama görünmeyecek kadar küçük hale gelirler. Bilgi de öyledir. Tekrar ettiğimiz sürece daha kalıcı hale gelir. Ama tekrar edilmezse ne kadar iyi anlaşılmış olursa olsun hatırlanmayacak seviyeye gelecektir. Yani bu konuda mesela e, dil, dil de böyledir. Hani deriz ya kullanmadığımız zaman körelir diye. Bununla aynen pratik yapılmadığı için, tekrar edilmediği için, kullanılmadığı için köreliyor zamanla. Öğrenciler öğrendiği bilgilerin yarısını ilk seksen dakika içinde unutur. Bu nedenle ki e, özellikle daha önce belirttiğim gibi kırk beş artı beş artı on sistemi çok önemli. Mutlaka konuların öğrenildiği saat dilimi içerisinde ilk tekrar yapılmalı. İlk tekrar diyorum çünkü bunun devamı da var. İkinci tekrar da yirmi dört saat dilimi içerisinde e, diğer bir tekrar yapılır. Sonra diğer tekrar hafta içinde yapılır.
Ee, bu tekrarlar üstünkörü olmayacak, sistematik bir şekilde olacak. Ders çalışırken alınan düzenli notlar sayesinde yapılan tekrarlar bilginin tamamen kalıcı hale gelmesini, yerleşmesini sağlayacak. Ve her ay e, düzenli tekrarlar başarının seviyesini arttıracaktır. Öğrenci tekrar yaparken tamamını bir anda yapmaktansa kısa aralarla sık sık yapması daha verimli olacaktır. Ee, bu öğrencimiz tekrarları dıştan seslendirerek yapabilir. Yani görmek ve anlamak dışında dinlemek ve ifade etmek de devreye gireceği için öğrenme daha iyi gerçekleşecektir. Çünkü hatırlarsanız dersin başında dedik ki bir öğrencinin bir tane öğrenme stili yoktur. Bir öğrencinin bir öğrenme stili ağır basar. Yani görselliği ağır basar ama o öğrenci aynı zamanda kinestetik de olabilir. İşitselliği ağır basar ama aynı zamanda görsel de olabilir. Yani yüzde yirmiliği kinestetik de etkiliyor olabilir ya da yüzde seksen işte kinestetiktir. yüzde on görsel, yüzde on işitseli de vardır. Buna göre e, ayarlanması gerekir bunun <clears throat> tespit edildikten sonra. Öğrenme konusunda yapılan bir araştırmaya göre öğrenci okuduğunda yüzde yirmisini hatırlar. Önce okur, sonra dinlerse yüzde kırkını hatırlar. Okur, dinler, not tutarsa yüzde altmışını hatırlar. Okur, dinler, not alır ve tekrar ederse de yüzde seksenini hatırlar. Tekrar ediyorum. Öğrenci okuduğunda bir şey okuyor. <clears throat> Bunu okuduğunda yüzde yirmisini anlıyor. Okuyup e, dinlerse yüzde kırkını hatırlıyor. Dinliyor, okuyor, dinliyor ve not tutuyorsa yüzde altmışını hatırlıyor. Sonra okudu, dinledi, not tuttu ve tekrar etti, yüzde seksenini hatırlıyor. Bilgi hemen hemen kalıcı hale getiriliyor. Bununla birlikte düzenli tekrarlar yaparsa bu oran yüzde yüze kadar yaklaşabiliyor. <clears throat> Son olarak uykuda da tekrar yapılabilir. Buna bedavadan öğrenme diyebiliriz. Öğrenci uyumadan önce derse çalışırsa ya da kitap okursa beyin e, uykudaki ilk bir saat içinde salgıladığı bir hormonla yaşanan e, iki üç saati tekrar eder. Böylece beyin fark etmeden tekrar yapmış oluyor. Özetle bugün ne yaptık? Koçluk nedir? Bu soruya cevap verdik. Ne tür koçluk hizmetleri vardır? Öğrenci koçluğu nedir? Öğrenci koçu kimdir? Öğrenci koçluğunun amacı nedir? Öğrenci koçluğundan faydalanan bir öğrencinin kazanımları nelerdir? Bir öğrenci koçu ve danışanın yolculuğu nasıl olmalıdır? E tabii bunun içinde işte fizyolojik olarak hazırlanması, psikolojik olarak hazırlanması vesaire bu tür konuları işledik. Herkese çok teşekkür ediyorum katıldığı için. Benim için çok keyifliydi.
Ee, hocam teşekkür ederim destek olduğunuz için. İyi akşamlar diliyorum herkese. Tekrar görüşmek üzere.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.